E, merhaba, ben Fatma. E, bugün bu videoda sizlerle keçe sabun yapımını öğreneceğiz. E, keçe sabun nedir? E, tamamıyla yünle kapladığımız bir sabunu e, daha sonra lif kullanmanıza gerek kalmadan bu şekilde e, yıkanabileceğiniz bir sabun. Lifiniz ve sabununuz bir arada olacak. E, üzerinde aynı zamanda yün olduğu için doğal peeling görevi de görmekte. E, ama genelde kullanmaya kıyamadığınızda da dolaplarınızda, banyonuzda dekoratif olarak kullanabileceğiniz de bir ürün. E, kullanacağımız malzemeler, e, öncelikle bir sabuna ihtiyacımız var. E, kullanacağımız sabunun çok sert olmaması gerekiyor. Çünkü üzerine iğne kullanacağımız için rahatlıkla batabilecek yumuşaklıkta bir sabun olması gerekiyor. E, daha sonra bir keçe iğnesi kullanacağız. E, farklı kalıplar kullanabilirsiniz. Kek kalıpları bunun için uygun ya da kendiniz bulduğunuz ben herhangi bir bant kalıbı ya da bir makas deliklerini kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin üzerine yapacağınız desenle ilgili kullanacağınız malzemeler. Onun haricinde yüne ihtiyacımız var ve bir kap içerisinde soğuk ya da ya ılık çok önemli değil bir suya ihtiyacımız var. E, bu aşamada şimdi sabunumuzu yünle saracağız. E, şu şekilde yünü koparırken dikkat etmeniz gereken şey şu. Olabildiğince uzak mesafeden şu şekilde koparırsanız çok rahat koparırsınız. Çünkü diğer türlü şu şekilde güç uyguladığınızda hiçbir şekilde koparmanız mümkün değil. Şöyle rahatlıkla koparabiliyoruz. Şöyle parçamı ayarlıyorum sabunuma göre. Şu şekilde. Daha sonra sabunumu yatay bir şekilde ve gergin tamamıyla sarıyorum. E, yünümüzü sardıktan sonra yer yer bazı yerlerine iğneleme yapıyoruz ki daha sonra suya batırdığımızda açılmalar olmasın diye. Bu şekilde sarıyorum. Daha sonra eksik kalan yerleri varsa onlara tekrar ekleme yapıp iğneleyeceğiz. Sıkıca gererek iyice oturup yünü sarıyoruz tamamıyla yedirip ve iğnelemeye, her ekleme yaptığımızda iğnelemeyle tekrar sabitliyoruz. Yünümüzü bu şekilde sardıktan sonra daha sonra su dolu bir kabın içine tamamıyla batırıyorum. Her yerine ıslanacak bir şekilde. Daha sonra iyice sıkıyorum ki su tamamıyla sabuna işlesin ki biraz köpürmeye başlasın. Şu şekilde. Aslında bu yaptığım işlemde normalde e, işte lif olarak kullanacağımız zaman da suya tuttuğunuzda aynı şekilde yaparsanız o zaman köpürür ve daha işte kullanışlı olur ve kullanıma daha uygun bir hale gelecek. Şu şekilde tekrar batırıyorum.
Evet. Yavaş yavaş köpürmeye başladı. Fazla suyunu alıyorum. Ve şu şekilde şimdi elimde şu hareketlerle aslında yünün keçeleşip sabuna tamamen sabitlenmesini sağlıyorum. İğnelediğimiz için başta, o yüzden şu an çok rahat keçeleşmeye uygun yünümüz. Bu işlemi yaklaşık on beş dakika yaptığınızda tamamıyla sabun keçe, yün keçeleşmiş ve sabuna tamamıyla sabitlenmiş olacak. Ee, yaklaşık on beş dakika ovalayıp keçeleştirme işlemi tamamlandıktan sonra şimdi desenimize hazır bir vaziyette sabunumuz. Dediğim gibi bunun için istediğiniz kalıpları kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bir bant kalıbını kullanıyorum. Şu an bir kedi deseni yapacağız. Onun için şöyle küçük bir yün parçası alıyorum. Çok kalın almayın. Üzerine çok fazla bir tabaka olarak gözükmesin. Olabildiğince şeffaf ve sabunla birebir aynı katmanda oluşsun. Şu şekilde yerleştiriyorum içine tamamen. Ve yine iğne ile keçe iğnesi iyice tamamıyla oturtuyorum deseni. Kedimizin kafa kısmında kalıp bu şekilde kullandık. Gövde kısmı için tamamıyla el kullanarak şu şekilde ilk boyun kısmını oluşturuyorum. Şöyle ilk başta genel hatlarını çizip bir damla formuna benziyor yaparken iyice iğneleyip yediriyorum. Daha sonra gövde kısmını dolduracağım.
Kedimizin kuyruk kısmını yapacağız. Bu şekilde. Tıpkı bir resim yapar gibi aslında istediğiniz gibi şekillendirip yünün üzerinde çok farklı desenler de uygulayabilirsiniz. Şöyle. Şimdi minik kulaklarını yapacağız. Bu şekilde desenimiz tamamlanmış oluyor. E, desenimizi özellikle son aşamada yerleştiriyorum. Çünkü ilk yünümüzü sardıktan, keçeleştirdikten sonra şu ovalama işleminde desenin kaymaması, daha net bir şekilde çıkması için e, son işlemde yapılıyor desen. Ve bu şekilde dekoratif bir sabununuz olmuş oluyor. E, sabunu kullanırken sabununuz kullandıkça küçüldüğünde üzerindeki yün de keçeleştiği için keçeleşmeden kaynaklanan sebepten yününüz de küçülüyor. En son aşamada sabununuz bittiğinde elinizde küçük bir keçe parçası oluyor. E, çeşitli kalıplarla ya da kendi hayal gücünüzle oluşturduğunuz desenlerle pek çok farklı model çıkarıp bu şekilde sabunlarınızı renkli hale getirebilirsiniz.